Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Yine sizler için şahane görüntülerimiz var. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'in yeğeni Mavi ailesiyle birlikte iki günlük tatile yollandılar. Ve ben de sizler için tatil karelerini anında paylaşmaya devam ediyorum. Acaba tatilde nerede olacaklar? Onlardan her gün yepyeni videolar geliyor. Sizler de merak ediyorsanız bu zaman kanalımı izleyin. Çünkü sizler için Mavi ve ailesinden gelen yepyeni tatil videolarını, eğlenceli kareleri, eğlenceli görüntüleri paylaşacağım. Ve Mavi'nin tatil boyunca neler yaptığı, ailesiyle birlikte e, ne gibi oyunlar oynadığı, neşeli, eğlenceli görüntülerini, videolarını sizler için paylaşmış olacağım. Umarım sizler de beğeneceksinizdir arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.